Evet arkadaşlar. Şu an İzmir Alaçatı'nın sokaklarında gidiyoruz. Evet, görüyorsunuz. Evet. Tabii şaka yaptım. İzmir Alaçatı burası Tuzla'nın sokakları. Bakın görüyorsunuz. Şöyle Özel market, tekel falan var. Şöyle. Aa, burada bir ara sokak var. Özel market falan diyor. Ara sokağa bir girelim. Kamerayı mı çevirsek ya? Kamera böyle daha iyi sanki. Bizi gösteriyor net, böyle daha net gidiyor sanki. Şöyle bir ara sokağa girelim. Evet. Şöyle baktığımız zaman burada da bir yol var. Giriş var. Şurada da araba falan gidiyor. Özel market burada var. Burada işte oturma yeri falan var. Araba bir de şaka herhalde. Evet. Böyle güzel yapmışlar aslında. Yanında oturma yeri falan var. Burası yeşillik, bahçe bahçe. Market. Tekel. Şöyle burada bir yol var. Ama buradan geçmiyorum. Burada herhalde cenaze var. Bakın. Burası tarihi evlere benziyor. Arkadaşlar. Tarihi evler. Hemen geçiyoruz ara sokaklardan. Köpeğiyle birlikte dolaşan bir çift var. Bak, köpeklerini yürüyüşe çıkarmışlar. Hemen yan tarafta sahil var tabii. Lokantaların olduğu bölüm falan var. Tekrardan bu sokağa çıktık. Balıkçı lokantası falan var. Köpek var. Köpekten de korkuyoruz ama bir şey yapmıyor değil mi?
Yok yok. Az bir şey ısırıyor o kadar.
Abi vallahi <laughs> köpekten kötü anım vardı o yüzden. Zaten bir köpek yüzünden bacağımı sakatlamıştım. Ondan dolayı evet. Künefe katmerci var. Künefe katmer. Kent konseyi ne oluyor lan? Konsey işte, kent konseyi. Şöyle bir çekelim de. Tuzla Belediyesi Kent Konseyi diyor. Konsey. Toplantı yapıyorlar herhalde. Konsey. Buralar kalabalık caddeler. Bu cadde evet, buraya bir girelim ya bu caddeye bir girelim. Köpekler var işte. Köpekler ama tasması falan var ama. Buraya hiç girmeyelim. Buraya girmeyelim, burada köpek var.
Evet, büyük köpek küçük köpeği ısırır. Öyle bir şey. Büyük balık. Burada da lokantalar lokantalar var. Geziyoruz. Size Tuzla'nın ara sokaklarını, Tuzla sokaklarını geziyoruz. Burada bir lokanta var, bir şey var ama tam olarak anlamadım. Burada bir ara sokak daha var. Şuraya bir gidelim mi? Konum derken bu lokanta benimki gittiğim yerin yan tarafı. Bu nereye çıkıyor lan? Kuşlar muşlar. Şöyle bir şekil. Evet. Arkadaşlar YouTube'a vay. Güzel bir görüntü oldu gerçekten. Ama onları ürküttük sanırım. Ama yapacak bir şey yok. Zaten yerde de yem falan yok ki yani öyle. Vay. Bu ev de güzel. Bu ara sokak da güzel. Evet. Buraya doğru bir lokanta daha var sanırım. Kendimi çok kamerada kendimi çok ayarlayamıyorum. Kusura bakmayın. O burada bir mükemmel bir fotoğraf resmi çizmişler. Harika. Şuraya bakın ya. Çok iyi. Canım Tuzla'm. Burada bir kahve var, kıraathane. Selamünaleyküm abi. Evet arkadaşlar, burada dayılar okey okey ya. Şu tarafa döndüğümüzde burası da farklı bir sokak, farklı bir yere çıkıyor. Ama şu resmi beğendim, evet. Çok da güzel çizmemişler de gözü kapalı falan herhalde. Ne acaba? Evet, selam verdik. Şuradan geldik. Buradan gidelim bir bakalım. Burada işte cami falan var. Burada herhalde belediyenin düzenlediği kent kafe, kafeterya var. Şöyle bir bakalım. Belediyenin düzenlediği kafeterya. Yine kurye abimiz var. Burada Tuzla Garden Otel var. Otel. Arabalar geçiyor. Ara sokaklardayız. Şurayı şöyle bir çekmek istiyorum ya. İşte Çeşme Meydan Kahvecisi yazmışlar. Burada işte normal kafeteryadan falan daha uyguna geliyor yani. Yarı fiyatı falan hani uygun. Burada işte motora binen abilerimiz var. Ya uyguna geliyor ama gelmek isteyenler tabi buradan çayını kahvesini içebilir. Uyguna geliyor orası. Yani kalkıp bir kafeteryaya oturup büfeye oturup 100-200 lira ya da 300 lira ödemektense bir kahveye burada 40-50 lira ödemek daha mantıklı. Gayrimenkul dünyası diyor. Burada Fenerbahçe logosu, Fenerbahçe sembollü bir ev var. Şurası da güzel ya. Burası ne acaba? Buranın içinde ne var la? Cam maske falan var herhalde. Oo. Tarihi yerler. Gidip bakalım. Kimse yok herhalde. Evet. Oo bak şu güzelmiş ha. Bunu sevdim. Bu güzelmiş de. Abi kolay gelsin. Abi sen hediyelik eşya falan satıyorsun değil mi? Satmıyor musun? Tam antika eşyalar satıyorsun yani. Şunu beğendim de şunun fiyatını soracaktım. Onun fiyatı en son ne olur? Ona bir söylersen. Arkadaşlar bakın güzel. Bu da güzelmiş ha. Çarık barık. Şöyle bir atımız var. Şöyle bir heykel var. Bu heykel de güzel aslında. Eski zamanı anımsatan bir heykelde. Su çeşmesinden su almış. Sırtında, omuzunda taşıyor herhalde.
1500 lira.
1500 lira. En son ne olur abi? Alırsan. Son fiyat mı? Eyvallah. Ben tekrardan sana uğrarım abi. Bir fiyat sorayım dedim de. Ha bir de video çekiyorum abi. Eyvallah, çok sağ olasın. Ama gerçekten bu herhalde cadı ama çok güzel ama 1500 lira bu fiyat biçili değil ama güzel. Yani almak isteyenler olursa burayı bulabilir. Tabi buranın üst katta herhalde de biz üst kata çok çıkmıyor. Şöyle bir tekrardan antika eşyalar var. Nazar boncuklar falan. Şöyle güzel tarihi antika eşyalar var. Şurada bakın maskeler falan var. Şurada peluş bebekler var herhalde. Yazar kasa var. Eski döneme ait yazar kasa. Aa, çok iyi. Çok iyi. Eski döneme ait bir yazar kasa. Tarihi yine güzel bir şeye benziyor. Şurada Şöyle bir bebek. Eski kupalar falan var böyle, avizeler mavizeler. Şu güzel. İşte bu resim de çok hoşuma gitti ya, baksana. Sanatçı buradan ne anımsatıyor bilmiyorum ama çok güzel çizmiş. Şurada yine antik eşyalar var. Şurada cam bardak, çay bardağı işte ne bileyim su bardağı falan fistan şeyleri var. Görüyorsunuz, evet. Güzel aslında. Genel olarak güzel bir yer. Başka buradan göstereceğimiz de eski döneme ait telefonlar falan var. Şurada aa bak. Bu da çok hoş bir parçaymış ha. Şişe var ya böyle uzuyor uzuyor. Bu da çok hoş bir parça. Oo bak bu da güzel ha. Böyle topuklu ayakkabı şeklinde yapmışlar ama güzel. Bu herhalde parfüm mü kolonya mı ne? Ne yazıyor üstünde? Limonlu kolonya bir şey bir şey ama tam anlayamadık ama gene de güzel. Kolay gelsin. Evet. Şöyle bir ama burayı Tuzla yan sokakta işte burayı şöyle gösteriyor. Tam da o dediğim Çeşme Meydan Kahvecisi'nin hemen yan tarafında. Zaten burayı bulursunuz. Burada da işte tekrardan Fenerbahçe logolu ev. Arkadaşlar. Acaba şuradan mı gitsek? Oradan gidip oraya mı çıksak acaba, yoksa buradan mı gidelim? Buraya da bir bakalım. Buraya da bakalım. Evet. Tuzla börekçisi falan diyor. Evet. Börekçi. Buyurun buyurun. Eyvallah. Abiye yol verdik. Şöyle bir kedimiz var. Çok tatlı duruyor burada. Evet. O ses çiğ köfte. Arkadaşlar reklam reklam değil ama gezip gördüğümüz her tarafı çekiyoruz. Aa, bu cadde güzelmiş. Şöyle bir midyecimiz var. Midyeci abi. Midyesi inşallah güzeldir ama yemeyeceğiz. Şöyle dönerci var, maydanoz döner. Hani genel olarak şey var. Genel olarak işte kafeler, lokantalar,
Yılmaz şuna bilet abi Yılmazçı.
hediyelik eşya
Parça tabi İstanbul bileti.
ve benzeri şeyler, evet. Burada dayımız yılbaşı bileti satıyor. Deminki dayı da yılbaşı bileti alıyor.
Evet.
İnşallah milyoner olur. Abi inşallah diyorum milyoner olursun ya. Ne düşünüyorsun? Çıkar mı sence? Nasip. Vallahi biz almayalım ya. Benim hiçbir şans oyunlarında şansım yok. Evet. Burası meydan. Meydandayız şu an. İletişim, teknik servis, askeri kuyumculuk, kuyumcu falan. Türk Meta, Sendika. Evet, şöyle bir gösteriyoruz. Buradan ilerisi daha da ana yol, meydan falan zaten. Buradan ileriye gitmeyeceğiz. Ama geldiğimiz yolu tekrardan bir döneceğim. O yolu bir daha çekelim. Bu yolda işte meydan. Evet, gidelim. Kamerayı tutmak da adamı yoruyor ha. Evet. Kamerayı diğer elimize aldık. Biraz daha şöyle çekelim ya. Evet. Şöyle yakın, bunun öncü döner falan. Evet arkadaşlar. Tekrardan kendimi çekeyim. Yarıya. Piyangocunun olduğu yere geri döndük. İşte giyim mağazaları falan da var arkadaşlar. Abi midye yenir aslında, midye yesek mi ya? Midye yenir de işte. Tekrardan kamerayı diğer türlü alalım çünkü bu şekilde kamera daha net algılıyor gibi. Tekel var da tekelden bir içecek alsak mı gidip? Kahve alacaktım ya. Bir tane tekelden. Hala tekel şarkı çeviriyor. Bir bakalım. Girelim. De bir kahve alacağız. Arkadaşlar. Alkol markol yasaktır. Alkole karşıyız. Yanlış anlaşılmasın, sadece bir kahve alıp çıkacağız.
Oo. Ne mükemmel bir ortam. Selamünaleyküm. Abi kahveler ne tarafta var? Kahve he.
Nescafe'ler şurada.
Hemen bir kahve alalım. Tamam. Latte'mizi aldık. Ne kadar abi?
Bak abi. Nescafe var.
Latte. Nescafe.
Alo. Emre Valetta'da getirsene ya. Kupulu kupulanmış.
Evet. Karttan çekebiliyor musun?
Ha tamam, bekleyeceğiz o zaman. Tamam.
Nakit.
Bülent abi bekleyeceğiz 2 dakika diyor. 20 lira. Nakit çıkmıyor mu 20 lira?
Karttan nakit çıkar aslında ya.
Versen daha iyi olur ya 20 liraysa.
Ben şeydir yol gider sana kalsın diye demiştim de.
Yavaş abi 20 lira. 5, 20, 11, 20.
Tamamdır değil mi?
Aha.
Fazla vermişim ben. Şöyle. Abi sana kolay gelsin.
Eyvallah.
Evet, tekelden kahvemizi aldık arkadaşlar. Şimdi hızla devam ediyoruz. O bizde şey vardı. Nereye koyalım? Cemre konu. Evet. Ezan okuyor. Aslında ezan okuyor. Arkadaşlar bir camiye gidip namaz kılacağım camide. Bakın o kadar dindarız ki tek yere gittik. Sadece kahvemizi aldık. Kahvemizi aldıktan sonra camiye namaz. Ya tabi burada 20 lira bir kahve pahalıydı. Hani normalde 15 lira, burada 5 lira fark var ya. Çok da bir fark yok. Evet. Tekrardan geldiğimiz yerden camiye doğru gidiyoruz. Ya abi bilet çıkar mı acaba ya? Evet. Tabi camiye gideceğiz. Abdest alırken falan telefonu kapatacağız arkadaşlar. Videoyu bitireceğiz. Çünkü ama bir şey söyleyeceğim ya. Biz sahilde çekeriz herhalde de. Evet. Arkadaşlar camiye doğru gidiyoruz. Şimdi bir namaz kılacağız. Namaz kıldıktan sonra bir sahil tarafına geçeriz herhalde. Evet. Şimdi buradan Evet. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Buraya kadar atlamadan izleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Videomuzu burada bitiriyorum. Şöyle caminin minaresini alarak videoyu burada bitiriyorum. Hepinize saygılar, selamlar tekrardan. Görüşmek üzere. Eğer bu içerikleri beğenirseniz böyle içerikler gelecek. YouTube'a ilk adımlarım. Yani YouTube'da bir şeyler yapmak isterim ama reklamsız, şartsız kendi çabalarımla inşallah bir şeyler başarmaya çalışacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.